Değerli izleyenler, hepinize merhaba. ABC üçgeninde verilenlere göre x açısını görmeye çalışacağız. ADB ikizkenar üçgen, ADC ikizkenar üçgendir. Eş kenarları renklendirerek çözüme başlamak istiyorum. Buradan özel yapılar kurmaya, görmeye çalışalım. Peki şimdi taban açıları 10 derece olan bir ikizkenar üçgen var. Bir de taban açıları 70 derece olan ikizkenar üçgen var. Bunları görebiliyoruz. Şimdi bir köşesi A olan, taban açıları da 20 derece olan tekrar bir ikizkenar üçgen kurmak istiyorum. Çünkü 20 ve 10'un toplamı 30 özeli verir. 30'un iki katı da 60'ı verdiğinden dolayı böyle bir çözüme girebiliriz. A'dan bir açıortay ışını çiziyorum. Çünkü bana 20 gerekli. Bu açıortay ışınını kesen yeni bir ışın çizelim. D'den ilk ışını kesen bir ışın çizdiğimizde amacımız taban açıları işte 20 olan bir ikizkenar üçgen kurabilmek. Onu şöyle çizmeye çalışıyorum. İşte bu sayede 20 taban açılı bir ikizkenar üçgen kurduk. Taslak olarak şuraya K dedim. Şuradaki açıyı artık 20 olarak modelledim. Burası da artık 20 oldu. Dolayısıyla burada meydana gelen konkav dörtgenden işte 20, 20, 10, 10 toplamından şurası 60 olduğundan dolayı biz eşkenar üçgen kurabildik, görebildik. Eş uzunlukları gene sembolize etmeye çalışayım. B'yi K'ya birleştirerek buradaki eşkenar üçgenin diğer kenarını kurmaya çalışıyorum. O da maviye dönecektir. Bunlar eş uzunluklar. Açı dağılımını gerçekleştirecek olursak normal şartlarda şurada 60 var. Şurada işte 60 var. 60'ın parçalarından birisi 60 eksi x olmuştur. Peki çizdiğimiz, onu kırmızıyla ön plana çıkartmaya çalışayım. İlk ışın, yani şu kırmızıyla çizmiş olduğumuz ilk ışın açıortaydı, kenar ortaydı, yükseklikte. Dolayısıyla bunun simetri doğrusu olduğu biliniyor. Simetri doğrusundan artık hareket ederek biz K'yı C'ye birleştirerek orada bir eşkenar dörtgen kurmuş görmüş oluyoruz. K'yı C'ye birleştirdim. Bu da mavi olmuştur. Eş uzunluk olarak da verilenlere eş uzunlukta. Şurası da eşit olmuştur. Peki buradaki açı dağılımı neler olacaktır? Buralar 20-20 olmuştur. Dolayısıyla bu çizimler sayesinde BKC üçgeninde biz ne görmüş oluyoruz? İkizkenar üçgen görmüş oluyoruz. Demek ki buradaki taban açısı ne olacaktır artık? 60 eksi x olacaktır. Artık buradan soru bitmiştir. Çünkü BKC üçgeninin ikizkenar üçgen olduğu artık aşikar. Tepe açısı 100 derece olduğundan dolayı Şuradaki noktayla göstermiş olduğum açılar artık 40 derece olacaktır. Yani noktayla gösterdiğimiz açı 40'ı temsil ettiğinden dolayı buradan x açısını 20 derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Yani 60 eksi x'i 40'a eşitledik. Buradan x'i de 20 derece olarak bulmuş görmüş oluruz. Sizler de başka çizimler kurabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi daima işte yardımcı yapıları kurarken ikizkenar üçgenler kuruyoruz. Eşkenar üçgenler kuruyoruz. Temel geometrik yapılardan yararlanmış oluyoruz. Başarılar gençler.